Herkese esenlikler. Değerli insanlar, hepinizi selamlıyorum. Bugünkü konumuz yine 3 tane ayetimiz var. Bu ayetleri inceleyeceğiz. Hani diyoruz ya, Kur'an ayetleri akla ve mantığa, bilime aykırıdır. Günümüzde, yani günümüzde geçerli değildir bu ayetler diyoruz. Bunun için diyoruz. Ayetler öyle olduğu için diyoruz. Yani yine bu ayetlerden 3 tane ayetimiz var. Onları şey yapacağız. Ortaya koyacağız. Değerli insanlar, yalnız beni takip eden insanlardan bir ricam var. Şimdi videoyu yayınlıyoruz. Tabii Müslüman arkadaşlar doğal olarak ne yapıyorlar? Tepki gösteriyorlar. Çünkü onlar sorgusuz, sualsız teslim olanlardır. Hani diyorlar ya, İslamcılar diyor ki İslam teslimiyet dini, teslim olacaksın, kul olacaksın diyorlar. Kul. İşte onlar kul oluyorlar. Teslim oldukları için karşı bir şey geldiği zaman argümanları da olmadığı için ne yapıyorlar? Küfür ve hakaret ediyorlar, iftira ediyorlar, yalan söylüyorlar. Beni takip eden arkadaşlardan ricam şudur. Bu tür bel aşağı hakaret eden, küfür eden ve iftira atanların yapısı bence 7 yaş ev kültürünün olmayışından kaynaklanıyor. Onun için değerli insanlar, küfürle yanıt lütfen vermeyin. Küfür edenlere ayetleri tekrar açıklayın. Ben biliyorum ki beni takip eden insanların kültür seviyesi bir hayli yüksek ve anlayış kapasiteleri gelişmiştir. Onun için yardım etme açınızdan diyorum ki ayetleri açıklayın, hadisleri açıklayın ve haklılığımızı ortaya koyalım. Onun için Müslüman arkadaşlara da tekrar uyarım şudur. Küfür etmekle hiçbir şey elinize geçmez. Bana attığınız çamur ve iftiralar hiçbiri yapışmaz. Çünkü ben kendimi çok iyi biliyorum. Beni tanıyan çok iyi tanıyor. Onun için öyle yok Ermenistan'da yaşıyor, yok Ermeni tohumu, yok Yahudi tohumu falan falan böyle ucuz, çocuksu ve insana yakışmayan hakaret ve iftiralardan vazgeçin. Ayeti veriyoruz, hadisleri veriyoruz. Eğer orada bir sakatlık varsa, hadislerde, ayette bir sakatlık varsa kaynağa ineceksin kardeşim, güzel kardeşim. Evet.
Durum bu. Bunu açıklama yaptıktan sonra birinci ayetimiz arkadaşlar Furkan suresi 53. ayet. Tabii bu ayete bağlı olarak ne vardır? Rahman suresinde de vardır. 19, 20, 21. ayetler falan. Burada mucize olarak gösterirler. Bunu gösterdiler daha doğrusu. Şimdi tutmuyor o da. Tabii teknoloji, bilim gelişti, ulaşım kolaylaştı. İnsanlar her tarafa, her an, her saat gidebiliyorlar. Bu iddia ettikleri şeyi yerinde görebiliyorlar. İşte iki denizi birbirine saldık. Ayet öyle diyor. Bak Furkan suresi okuyayım da sonra çarpıtıyorsun falan demesinler. Diyanet'in mealini okuyorum arkadaşlar. İyi dinleyin. O birinin suyu lezzetli, dikkat edin arkadaşlar. Lütfen. Şimdi ayeti okuyup geçtiğimiz zaman akıl süzgecimizi sürekli orada tutmalıyız. Takılıyor çünkü oraya. Akıl süzgecinden geçirmediğimiz zaman farkına varamayız ne demek istediğini. Veya akıl dışı olduğunu veya bilim dışı olduğunu veya günümüzde geçersiz olduğunu fark edemeyiz. İlla ki akıl süzgecinden geçireceğiz. Başka türlü olmaz yani. Bakın ne diyor. O birinin suyu lezzetli ve tatlı. O içilir diyor yani. Bazı şeylerde çevirmenler öyle çeviriyor. Diğeri ise tuzlu ve acı olan iki denizi. İki denizi salıverip karışmalarına engel olan bir sınır koyan Allah'tır. Şimdi ayet ne diyor arkadaşlar? Bakın iki deniz vardır. Birisinin suyu tatlı, diğerininki acı. Birini içersiniz, birisi de tuzlu. Yani acı ve tuzlu. Biri de içilecek şekilde tatlı ve hoş. Şimdi sorum şu Müslümanlara. Coğrafya, dünyayı, dünyada ne kadar deniz varsa, ne kadar okyanus var ise gözünüzün önüne getirin veya haritayı açın bakın. Yeryüzünde yan yana birinin suyu acı, birinin suyu tatlı olan iki deniz var mıdır? Soru bu. Yoktur arkadaşlar. Cevabını, yanıtını ben vereyim. Dünyanın hiçbir yerinde okyanuslar ve denizlerde yan yana olup da birinin suyu acı, birinin suyu tatlı olan herhangi bir deniz olmadığı gibi okyanus da yoktur. Böyle bir şey yok. Aralarına engel koyarız, birbirinin sularının karışmasını engelleriz diyor. Bütün sular birbirlerine karışır arkadaşlar. Bütün sular. İlk anda örneğin ırmaklardan veya denizlerin birbirine akışından dolayı yoğunluktan, sıcaklık bakımından, örneğin bir coğrafya sıcaktır. Oradaki deniz veya okyanus neyse su kütlesi sıcak olur. Diğer taraftaki kutup, yani diğer bölgelerdeki soğuk sulara karıştığı zaman bir müddet o illüzyon şeklinde karışmıyor gibi gözükür. O görünümü verir ama sular birbirine karışır.
Sular birbirine mutlaka ki mutlaka karışır. Arasında perde falan da yoktur. Kaldı ki yani böyle bir iki yan yana deniz yok. Suyu tatlı olan deniz yok. Bütün denizlerin suyu şu veya bu oranda tuzludur ve içilmez. Tatlı deniz suyu yoktur yeryüzünde. Varsa belki de ben bilmiyorum. Bunu yazsın, söylesin Müslüman arkadaşlar. Desin ki şu su, deniz suyu tatlıdır. Denizlere su yağışlardan, ırmaklardan, akarsulardan gider, gelir denizlere su. Ve bu akarsular, ırmaklar denizlere ne taşıyor? Tuz taşıyor. Kayacıklardan, kayalardan koparttığı, böyle alıp götürdüğü sulardaki, kayalardaki tuzu alıyor, okyanuslara taşıyor, denizlere taşıyor. Ve denizlerde sürekli buharlaşma nedeniyle ne oluyor? Su buharlaşıyor ve tuz kalıyor ve bundan dolayı da ne oluyor? Deniz suları ve okyanus suları tuzludur. Hepsi tuzludur. Tuzlu olmayan, tatlı olan deniz suyu varsa söylesinler Müslüman arkadaşlar. Ben bilmiyorum. Yan yana iki tane deniz. Birisinin suyu tatlı, birisinin suyu acı, tuzlu. Ama arasında perde var, birbirine karışmıyor. Yani o çizgiye, o perdeye gidin orada Kur'an'a göre. Buradan tas daldırın suyu için, öbür tarafı da tuzlu içemezsiniz. İşte arada da perde var. Allah da bunu ne yapmış? Perde koymuş. Böyle akıl dışı, böyle coğrafyada, yeryüzünde olmayan bir şeyi anlatıyor ve bizim buna inanmamızı istiyorlar. İşte koşulsuz iman edersek, teslimiyet dini diyor ya, teslim olursak buna inanırız. Yoksa buna inanmak mümkün değil. Ve isteyen kalkar, parası olan gider gezer. Bütün denizleri gezsin. Okyanusları gezsin. Bilgisi var zaten. Denizcilik müzelerine gitsinler. Oradan öğrensinler. Var mıdır böyle bir iki yan yana iki deniz, birinin suyu tatlı olan, diğerinin suyu acı olan var mı? Böyle bir yeryüzünde böyle bir iki deniz yan yana var mı? Dolayısıyla bu ayette nedir? Akıl ve mantığa ve gerçeğe terstir. Buna inanmamızı istemeyin bizden. Çünkü biz soruyoruz, sorguluyoruz. Teslimiyetçi değiliz. Kul da değiliz. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci ayetimiz o da Maide suresinin 101. ayet. İşte Maide suresinin 101. ayeti de çok önemli bir ayet. Orada diyor ki, ey iman edenler, Size açıklandığı zaman hoşunuza gitmeyecek yanıtlar verileceği için soru sormayın diyor. Açıklandığı zaman hoşunuza gitmeyebilir. Soru sormayın. Ancak dikkat, ancak vahiy indirilirken size açıklanır. Kavmin biri de sizin gibi sordu, inkar etti diyor. Böyle sorular sorarsanız inkar edersiniz diyor. Ve ayeti şimdi okuyorum yine buradan arkadaşlar. Bak ne diyor? Ey iman edenler, açıklandığı zaman hoşunuza gitmeyecek olan şeyden sormayın. Eğer onları Kur'an indirilirken, yani ayetler indirilirken sorarsanız size açıklanır. Şimdi buradaki mantığı bir irdeleyelim şöyle. Kur'an ayetleri diyor indirirken, Kur'an indirilirken sorarsanız size açıklanır. Onun dışında hoşunuza gitmeyebilir yanıtlar diyor. Şimdi ya Kur'an ayeti, Kur'an indirilirken Muhammed'in yanında kim vardı? Kimin yanında indi Kur'an? Nasıl sorsun? Ve Muhammed Hazretleri diyor ki bana Kur'an'ın hemen hemen büyük bir bölümü Ayşe'nin odasında geldi diyor. Adam gidip Ayşe'nin odasında mı yatması gerekir? Yani sorması için, öğrenmesi için vahiy nasıl geldiğini bilmesi için, öğrenmesi için veya vahiyinin mahiyetini öğrenmesi için Ayşe'nin odasını mı beklemesi gerekir? Görüyor musunuz akılsızlığı? Ayetler diyor, Kur'an indirilirken sorarsanız size yanıt verilir diyor. Ya 1400 yıl önce indirilmiş, bitmiş. Şimdi şu anda ayet iniyor mu? İniyorsa bizim yanımızda indir. Soralım. Öyle inen bir şey varsa, <laughs> göster soralım. İnerken soralım. Mantığa bakın. Şimdi buna da yanıtlar olacak bunların, ben biliyorum. Eğer onları Kur'an indirilirken sorarsanız, size açıklanır. Hadi bunu bana açıkla şimdi. Günümüze uyarla bunu. Uyarla günümüze. Hani Kur'an ayetleri geçerli ya, bütün zamanlar için geçerli ya, öyle diyorsunuz ya. Ve tarihseldir diyen adamı ne yapıyorsunuz? Aforoz ediyorsunuz ya. Tarihsel olur mu Kur'an? Kur'an'ın her ayeti, her sözü, her kelimesi günümüze kadar gelmiştir. Günümüzde de geçerlidir. Hatta hatta geleceğe ışık tutmaktadır denilir. Buyurun. Soru sormayın diyor. Ancak Kur'an indirilirken sorarsanız size açıklanır. Evet, var mı bir mantık, akıl? Kur'an indirirken sorarsanız size açıklanır. Buyurun.
Üçüncü ayetimiz, hepsinin üzerinde biraz konuşacağız. Onun için ayetler biraz hızlı geçiyorum. Dileyen arkadaşlar giderler tefsirlerine falan bakarlar. Kendi kafasında onu sorgularlar. Sorgulayabiliyorlarsa, teslim olmamışlarsa, sormak, öğrenmek istiyorlarsa bunun detayını öğrenebilirler. En'am suresi 101 arkadaşlar. En'am suresi 101. ayet. Benim en çok hoşuma giden ayetlerden bir tanesi de bu. Umarım sizin de hoşunuza gidecektir. Şimdi okumuşsunuzdur, mutlaka okumuşsunuzdur da işte diyorum ya akıl süzgeci, süzgeci koymamışsınızdır. Belki öyle atlamışsınızdır bunu. Bakın ne diyor. Bakın ne diyor. Gökleri ve yeri yaratan odur. Bunu her yerde diyor zaten. Eşi de olmadığı halde, dikkat edin arkadaşlar bakın, eşi de olmadığı halde nasıl olur da çocuğu olur? Nasıl olur da çocuğu olur? Eşi olmadığı halde. Her şeyi yaratan odur, her şeyi bilendir. Ne diyor? Eş olmadan çocuk olmaz diyor. Eşi olmadığı halde nasıl olur da çocuğu olur? Allah kendisine diyor. Hani bu Yahudiler falan işte müşrikler Allah'ın kızlarıdır bunlar diyorlar putlar için. Veya işte Yahudiler diyorlar ki Üzeyir Allah'ın oğludur dediler diyor. Veya Hristiyanlar Isa Mesih Allah'ın oğludur dediler diyor. Evet. Putlar için Allah'ın kızları dediler diyor. Diyorlar ya. Allah da diyor ki eşim yok diyor. Eşim. Eşim olmadan benim nasıl çocuğum olsun? Eş olmadan çocuk olur mu? Yani zevce olmadan veya kocası olmadan çocuk olur mu? Mantıklı olmaz. Yani eş olmadan, bir çift olmadan, birleşmeden çocuk olmaz. Şimdi bu ayeti sahibi, hani Allah diyor ya işte evreni yarattım, şunu yarattım, her şeyi bilirim. Burada doğru söylüyor. Diyor ki eşi olmayanın çocuğu olmaz. Eşleşmediğin zaman çocuk olmaz. Mümkün değil. Eşi de olmadığı halde, eşi de olmadığı halde nasıl olur da çocuğu olur? Bir de soruyor. Ben de soruyorum şimdi. Aynı Allah'a diyor ya benim eşim yok çocuğum olmaz. Soruyorum. Hazreti Meryem'in eşi mi var? Nasıl çocuğu oldu? He?
Üstelik de bakire diyorsun ona. Bakire Meryem diye bahsediyorsun. Bakire Meryem'in eşi olmadan çocuğu nasıl oldu? Orada öyle eşi olmadan üfürerek İsa Mesih'i doğutturuyorsun. Burada da diyorsun ki benim eşim mi var da çocuğum olsun diyorsun. Arkadaşlar, bu ayetlerin hepsini okuduğunuz zaman mutlaka ki mutlaka akıl dışılıklarını, bilim dışılıklarını ve günümüzde geçersiz olduklarını mutlaka ki mutlaka göreceksiniz. Bütün ayetler. Çünkü 1400 yıl önceki insan zekasıyla yazılmıştır bu ayetler ve ayetler o kadar karmakarışık, sayısı o kadar çok ki nereye ne yazdığını hatırlayamayan Muhammed Hazretleri bir dediğini unutarak onu çürütecek başka ayette ne yapabiliyor? Yazabiliyor. Şimdi o dönemde Mekke'deki insan nereden bilsin iki deniz yan yana, biri acı biri tatlı, öyle bir şeyin olmadığını coğrafyada, dünyada, evrende diyelim. Şimdi bunu bazıları kurtarmaya çalışıyorlar. Bu iki deniz yan yana olan iki deniz, birinin suyu acı birinin suyu tatlı, böyle bir şey olmadığını bildikleri için bu sefer diyorlar ki işte evrende, işte uzayda, atmosferde olan sudan bahsediyorlar işte. Hani o karışmıyormuş. Yağmur tuzsuz yani. Yağmur suları. Böyle kıvırttırmaya çalışıyorlar. Ne yaparsanız yapın. Mümkün değil. Ya mümkün değil, mümkün değil. Boşuna kendinizi şey. Ama siz haklısınız. Çünkü siz o kitleyi teslim almışsınız. Onların sormaması için, onların beyinlerinin açılmaması için, kişilerin birey olmaması için bu yollara başvuruyorsunuz. Bakar mısınız şuraya? Eşi de olmadığı halde diyor. Nasıl olur da çocuğu olur? Bakire Meryem'in eşi de olmadığı halde nasıl çocuğu oldu? Bu soruyu ben sana sormaz mıyım? Evet arkadaşlar, bunlar böyle ayetler. Ayetler üzerinde düşünmenizi istiyorum ve böyle ayetler çok. Teslimiyet dini. Bir duvar çekiyorlar arkadaşlar. Şimdi şöyle bir duvar çekiyorlar. Bu din adamı sınıfları. Din adamları bir sınıf oluşturdular. Ayrıcalıklı bir sınıf oluşturdular. Bilim adamlarını, insanları ne yapıyorlar? Kendi baskısı altında tutmaya çalışıyorlar. İnanmaya zorluyorlar. Teslim olmaya zorluyorlar. Sormadan teslim olacaksın. İslam dini diyor, teslimiyet dini. Hatta bir videoda Abdülaziz Bayındır diyor ki sana ne diyor?
Hani o şeyin, Adem'in çocuklarının ensest ilişkiyle çoğaldığını ayetlerle sabit bunu anlatıyor ya. İnsan soruyor. Ya diyor niye öyle yapana kadar, yani çok Adem yaratsaydı da çok insan yaratsaydı da öyle evlilikleri yaptırarak çoğaltsaydı sana ne diyor? Sana ne? Allah o zaman öyle istemiş, öyle yapmış, şimdi böyle istemiş, böyle yapıyor diyor. Sorma. Araştırma, eleştirme, sorma, inan. İşte inandığımız zaman ne oluyor? Biz, ülkemiz ne hale geldi bak. Teslim olanların sayesinde ülkemiz ne hale geldi? Bir zamanlar milyonlarca insan FETÖ'ye teslim oldu. Fethullah Gülen'e teslim oldu. Altın nesil yetiştiriliyor dediler. Dünyaya İslam'ın ve Türk'ün sesini duyuruyor dediler. Kıpta ettiler. Secde ettiler adama. Dedik ki arkadaş bu adam sahtekar. Bu adam devleti ele geçirmek istiyor. Bu adam şeriatçı. Ve bununla beraber devletin her tarafına sızdı. Bakın şimdi generallar teslim oldu buna. Polis müdürleri teslim oldu. Profesörler teslim oldu ya. Profesörler. Teslimiyet budur işte. Tahsilin, kültürün ne olursa olsun din inancın olduğu zaman teslim olursun. Bütün gerçekleri bir tarafa atarsın, teslim olursun. Ne oldu sonunda? İki şeriatçı birbirine düştü. Sen yöneteceksin, ben yöneteceğim dediler. Birbirine düştü. Sahte darbelerle, bilmem nelerle devletin kozmik odasını dağıttılar, ordusunu dağıttılar, milleti perme perişan ettiler. Bütün varlıklarını sattılar. Türkiye'nin satılmadık kıyısı köşesi kalmadı. Neden? Sizin yüzünüzden teslim oldunuz. Sorgulamıyorsunuz. Sorgulamıyorsunuz. Adam memleketi borçlandırdı, sattı. Hazineyi götürdü, başka yerlere koydu. İngiltere'ye götürdü altınlar, 450 ton altın. İşte sorgulamanın önemi burada. Teslimiyetçi olmayın. Teslimiyetçi olmayın. Birey olun, araştırın, sorun. Teslimiyetçi olduğumuz için hala destek veriyoruz işte. Uçurumun kıyısına geldik, hala desteğimizi sunuyoruz. Milyonlarca insan destek veriyor. %50, %55 insan destek veriyor. Teslimiyetçi olduğu için. Ayetler ortada. Kur'an ortada. Açıklayacağız arkadaşlar. Başka çaremiz yok. O ülke bizim, o insanlar bizim. Onların da suçu yok. Onlar teslim alınıyorlar. Aynı esir gibi. Beyinlerine zincir vuruluyor. Düşünmesi ve araştırması, soruşturması ellerinden alınıyor.
Ondan sonra onlara her şeyi yaptırabiliyorlar. Bugün düşünün, dünyada son 30-40 yılda 400'ün üzerinde canlı bomba patlatıldı. Suçsuz, günahsız sabi çocuklar sakat kaldı, öldü kadın, çoluk çocuk. Ve adam teslim olduğu için sormadan, sorulmadan, karşı tarafın uğrayacağı ziyanı hesap etmeden belki orada 3-5 neyse 70 huri alırım. Geri kalan orada öbür dünyada çok padişahlar gibi altından istediğim şeyin ırmakları geçecek diye gidiyor, insanları öldürüyor. Teslimiyet budur. Her şeyi yaptırırlar size. Teslim olduktan sonra düşünün, insan beline bomba bağlayıp başka insanları öldürüyor. Bu 400'ün üzerindeki canlı bombanın %90'ı Müslümanlar tarafından gerçekleştirildi. Allahu Ekber diyerek. Derdimiz, gayemiz budur. Ülkemizi oradan, o çukurun içerisinden alıp selamete çıkarıp ve modern dünya ülkeleri arasında yerini alması için uğraşıyoruz. Derdimiz, gayemiz bu. Kim ne derse desin arkadaşlar. Dediğim gibi ayetleri, hadisleri açıklamaya devam edeceğiz. Hoşça kalın, esen kalın ama şeriatçının şerrinden kendinizi koruyun.